Yüzde yüz doğal çay yaprakları Lipton'un doğal ağaç liflerinden yapılmış poşetinde buluştu. Bu sayede Lipton poşet çay demini ve rengini hızla çaya veriyor. Size de bu sıcak lezzetin keyfini çıkarmak düşüyor. Lipton, ne varsa çayda var.
Cildiniz çok mu kuru? Çok kuru cilde sahip kadınlardan kullandıkları losyon yerine yeni Dove yoğun bakım vücut losyonunu denemelerini istedik. Sonuç, on kadından sekizi Dove'u seçti. Dove farklıdır. Cildi besleyen yağ ile zengin nemlendirici kremin benzersiz birleşimi, çok kuru cildinizi çok yumuşak, pürüzsüz ve çok güzel bir cilde dönüştürür. Yeni Dove yoğun bakım vücut losyonu. Çok kuru ciltler için harika bir seçim.
Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Sunny Full H D L C D T V. Sunny, teknoloji güneşi.
Şimdi mouse'u götür, resmin üstüne basılı tut. Çek. Geldi mi? Koptu.
Anlatın anlatın. Faturalı cep limitsiz tarife ile tüm Vodafone'lularla günde sadece bir liraya iki gün değil, her gün limitsiz konuşun. Vodafone, anı yaşa.
Şu dünyanın bin bir türlü hali var. Olabilir. Hepsine hazır olmanız için sigorta devi Allianz var. Keşke demeden önce Allianz.
Peugeot daha güzel bir çevre için yolu açıyor.
üç yüz sekiz yüz on beygir H D I. Yakıt tüketimi yüz kilometrede beş litreden az. Kilometrede sadece yüz otuz gram karbon salınımı. Ee, beğendik mi?
Bugün aldığınız bir Peugeot, yarın hepimizin geleceği. Blue Line üç yüz sekizler ilave bin T L'lik indirimle, Peugeot üç yüz sekizler otuz üç bin beş yüz elli T L'den başlayan fiyatlarla.
Merinos halıdaki indirimi tahmin et.
Yüzde yirmi, yüzde kırk.
Ee, ee, tahmin bile edemezsiniz. Merinos halılar şimdi yüzde elli beşe varan indirimlerle. Üstelik maksimum karta vade farksız on iki ay taksitle. Merinos.
Arko tıraş köpüğüyle tıraş olursanız karşılığını alırsınız. Hem de defalarca. Arko, adam gibi bakım.
Sınıfında en az yakıt tüketen otomobil, ödüllü yeni Renault Symbol, şimdi on iki bin lira için on iki ay, yüzde sıfır nokta kırk dokuz faiz avantajıyla.
Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Anne sütü bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir, onu hastalıklara karşı korur. Anne sütü esas alınarak geliştirilen İmmünofortis'le Aptamil, bebeğinizin bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve hastalıklara karşı korunmasına yardımcı olur. Aptamil'le üç yaşına kadar bağışıklığa destek.
Harika bir yemek yapmak uzmanlık ister. Mutfağımda lezzetin uzmanı benim. Temizliğin uzmanıysa Cif Krem.
Cif Krem, formülündeki milyonlarca mikropartikül sayesinde en zor kirleri yüzeyden söker atar.
Kurumuş sos, yanmış şeker. Cif'le kolayca temizlendi.
Yenilenen Cif'le maksimum temizlik, minimum çaba. Her türlü pişik ve kızarıklıkta annelerin bir numaralı tercihi Popolin.
Hürriyet'ten yakın tarihimize ışık tutacak bir belgesel geliyor. Oradaydım. Soner Yalçın, Oradaydım belgeselinde son elli yılda Türkiye tarihine işlenen olayları yaşayanlarla anlatıyor. Türkiye'nin en kapsamlı sözlü tarih çalışmalarından biri olan bu belgesel tam otuz beş bölüm yirmi saat. Dünü unutmamak, bugünü anlamak, yarına hazır olmak için bu belgeseli kaçırmayın. Oradaydım D V D seti özel kutusuyla sadece yirmi dokuz kupona. İlk kupon yarın Hürriyet'te.
Evinizi yenilemenin şimdi tam zamanı. on beş milimetre gerçek ahşap lamine parkenin metrekaresi Koçtaş'ta sadece kırk dört lira doksan kuruş.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Arçelik'ten buzdolabı veya çamaşır makinesi alın, K D V'sini, Ö T V'sini biz karşılayalım. Arçelik demek her zaman yanınızda demek.
Emoi. Yollardaki
Buzdolabınız, çamaşır makineniz, bulaşık makineniz, fırınınız yoksa Evkur'a gelin, şimdi alın, Haziran'da ödemeye başlayın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız on taksit. Evkur, evinizi kurar.
Ah şimdi yumuşacık bir bisküvi olsa, üzerinde bol köpüksü krema olsa, dışı da sütlü çikolatayla kaplansa, yani delirten bir şey olsa. Olsun, ben de yenisini hayal ederim.
Hayalini dikkatli kur, delirenler olur. Delirium, delirten lezzet.
Insignia projesi. Orada neler oluyor?
Otomobil gibi ama çok farklı. Farlarda bir çeşit otomatik hareket sensörü var. Nasıl bir teknolojiyle geliştirilmiş bilmiyorum ama onun için imkansız yok gibi. Daha ne yapabilir?
Tüm ihtiyaçlarımı karşılayacak tek şey düşük faiz oranlı bir kredi diyenlere sıfır seksen dokuzdan başlayan aylık faiz oranıyla fantastik. Tik, taksitli ihtiyaç kredisi. İhtiyaçlarınızı karşılayacak dört fantastik kredi seçeneği. Vakıfbank. Burası sizin yeriniz.
Sunny Full H D L C D T V. Sunny, teknoloji güneşi.